AK Parti'ye de e, tabii bunu gerçekleştireceğiz. Ayın on beşine nasip olursa.
Geçtiğimiz günlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifa eden ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçen Karacasu Belediye Başkanı Celal Beydili, Adalet ve Kalkınma Partisi rozetini taktı. Beydili'ne partisinin rozetini takan Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı Nurettin Doğanay, Beydili ile Milliyetçi Hareket Partisi'nden iki dönemdir belediye başkanlığı yapmış olmasına karşın her zaman gönül birlikteliği olduğunu söyleyerek Beydili'nin Adalet ve Kalkınma Partisi hizmet kervanına katılarak hizmet etmek için partilerine geçtiğini belirtti. Hafta içinde Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifa ederek Adalet ve Kalkınma Partisi üyelik formunu dolduran ve resmen Adalet ve Kalkınma Partisi üyesi olan Karacasu Belediye Başkanı Beydili, rozetini Taşkesti'de yapılan İl Danışma Meclisi toplantısında aldı. Rozetini Başbakan Davutoğlu'ndan alması planlanan Beydili'ne istifa olaylarının yaşanmasının ardından rozeti Doğanay tarafından yakasına takıldı. Adalet ve Kalkınma Partisi Merkez İlçe Başkanı Adil Esen de Beydili'ne partiye katılımı nedeniyle plaket takdim etti. Karacasu Belediye Başkanı Celal Beydili ise Adalet ve Kalkınma Partisi'ne katılmaktan duyduğu memnuniyeti ifade etti.
Bugün AK Parti'nin İl Danışma beşinci dönem toplantısına katılmaktayız. Bu vesileyle bir arada bulunmaktayız. Ben mutluyum, huzurluyum. Gerçekten teşekkür ederim. Ben partim adına ve şahsım adına hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım. Potansiyeli yüksek, görüşü yüksek, ideal, gerçekten halkını, geleceğini düşünen şu an AK Parti'nin güçlü kadroları burada. Ya burada hitap etmek ben gerçekten e, şu an heyecanlıyım. E, söz bulamıyorum. Yani kusura bakmayın. Ben hepinize teşekkür ediyorum.